Öğrencilerim, hepinize merhabalar. Bugün de yazım kurallarından söz edeceğiz. Yazım kurallarını altı ana başlık altında ele alacağız. İlk olarak yazımı karıştırılan sözcükler, ikinci olarak büyük harflerin kullanıldığı yerler, üçüncü olarak sayıların yazımı, dördüncü olarak kısaltmaların yazımı, beşinci olarak bazı bağlaç, kelime ve eklerin yazımı, altıncı ve son olarak da birleşik kelimelerin yazımı adlı başlıkları inceleyerek, işleyerek yazım ve imla kurallarını bitirmiş olacağız. Yazım ve imla kurallarının gerekliliği nedir? Ne işe yarar? Neden dikkat etmeliyiz? Bununla ilgili bir bilgilendirmede bulunalım. Yazım kuralları bir dili kullanırken yazıda ve söyleyişte kişiden kişiye farklı anlamlar oluşmaması için belirlenen ve herkes tarafından benimsenen kurallardır. Dilimizi güzel kullanmak, söylemek istediklerimizi iyi anlatabilmek için yazım, yani diğer adıyla imla kurallarını bilmemiz gerekmektedir. Bu bize sadece sınavlarda değil, günlük hayatta da kolaylık sağlayacaktır. Çünkü ömrümüz yazılarla iç içe geçecektir, geçmektedir. Yazıları yazacağız, duygu düşüncelerimizi ifade edeceğiz, okuyacağız. Okurken de yine noktalama işaretlerine, yazım kurallarına dikkat ederek okumamız gerekiyor. İlk başlığımız yazımı karıştırılan bazı sözcükler. Karşımıza çok çıkıyor. Yanlışlarını ve doğrularını inceleyerek bu yazımı karıştırılan sözcükleri ele alacağız. Daha sonra bu yazımı karıştırılan sözcüklerle ilgili bir etkinlik yapacağız. Alışveriş kelimesi bitişik yazılır. Alışveriş ayrı yazılmaz. Bazen değil, bazen. Bazen diye söylenebilir ama yazılışı doğrusu bazendir. Art arda derken ard arda değil, art arda. T ile bitiyor birincisi. Bu bir arkadaşlar ikilemedir. İkilemeler ayrı yazılır. Birkaç derken birkaç ayrı değil, bitişik yazılır. Herkes değil, herkes S sesiyle bitecek. İddia değil, iddiadır doğrusu. İddia. Hukuka değil, hukuka. Hukuk kelimesinde arkadaşlar özel bir durum var. Burada ünsüz yumuşaması olmuyor. Hukuka olmuyor, hukuka şeklinde ifade ediliyor. Sonra değil, sonra. Burada harflerin yerlerini karıştırmayla ilgili bir yanlışlık yapılmış. Kravat derken I harfi arada yok. Doğrusu kravat. Bakın I harfi yok. Proje derken de yine I harfi yok. Proje. Laboratuvar değil, laboratuvar olacak arkadaşlar. Laboratuvar yanlış. Laboratuvar olacak. Müracaat yanlış. Müracaat iki tane A sesi var. Müracaat, müracaat şeklinde heceleniyor.
Devam ediyoruz. Ortaokul, ilkokul bunlar bitişik yazılır arkadaşlar. Ortaokul, kiprik değil, kirpik. Burada yine harflerin yerini karıştırmayla ilgili yanlışlık. Klasik yanlışlardan. Kirbit değil, kibrit. Kirpik derken bakın kirden aklınıza gelsin. Gözümüzün kirlerini temizleyen, kirlenmesini önleyen uzvumuz. Kirpik. Kibrit. Doğrusu kibrittir. Kılavuz derken bakın çok karıştırılıyor. I harfi vardır arkadaşlar kılavuz kelimesinde. Kılavuz. Orijinal değil, orijinal. Orijin. Orijin merkez demek. Oradan aklınıza gelsin. Orijinal. Hristiyan derken I harfi yok. Hristiyan. Pantolon değil, pantolon olacak. Satlık değil, satılık. Üç hece. Satlık iki hece, doğrusu satılık. Üç hece. Stajyer değil, stajyer. Stajyer şeklinde olacak. Sarımsak değil, sarımsak olacak arkadaşlar. Sarımsak. Soğan değil, soğan yumuşak G ile. Bazen değil, burada yumuşak G harfi yok. Bazen şeklinde olacak. Istırap değil, ızdırap. Bakın S yerine Z harfi olacak. Burada yine yanlış harf kullanımı ile ilgili bir yanlışlık sıkça yapılıyor. Profesör değil, profesör. F, F. F'den sonra E harfi var. Sürpriz yanlış, sürpriz. Doğrusu bu arkadaşlar. Sürpriz. Tıraş derken de kılavuzda olduğu gibi bakın I harfi olacak. Tıraş, bakın burada I harfi yazmamış. Burada I harfi olacak. Doğrusu bu. Yanlış değil arkadaşlar. Burada yine harflerin yerini karıştırmayla ilgili bir yazım yanlışı yapılıyor. Yanlış, yanmaktan aklınıza gelsin. Yanmaktan. Aile değil, aile şeklinde olacak. Üniversite değil, üniversite şeklinde olacak. Hoparlör değil, hoparlör olacak arkadaşlar. Hoparlör burada Ö değil, A harfi olacak. Hoparlör. Sömestr değil, sömestir şeklinde olacak. Sömestr bu yanlış. Sömestir şeklinde üç hece olacak. Pardesü değil, pardösü. Pardesü yanlış, pardösü doğru. Yalnız yine harflerin yerini karıştırmayla ilgili bir yanlışlık. Yalnız olacak arkadaşlar. Yalnız değil, yalnız. Antrenman değil, antrenman. Bakın buna dikkat edin. Ant, ren, man şeklinde. Ahçı değil, aşçı olacak arkadaşlar. Yine yanlış harf kullanımıyla ilgili. H yerine Ş harfi kullanacak. Aştan aklınıza gelsin. Ah, ah pişirmiyor aşçılar. Aş pişiriyor, yemek pişiriyor. Çikolata değil, çikolata olacak.
Direkt, direkt geldim derken oradaki direkt e, elektrik direği, telefon direği değil arkadaşlar. Direkt sonunda t sesi olacak. Bayağı. Bu yanlış, doğrusu bayağı. Bayağı biliyorsun yani gibi. Her şey derken şey her zaman ayrı yazılır. Bunu aklınızdan çıkarmayın arkadaşlar. Şey kelimesi her zaman ayrı yazılır. Her şey. Hapşurmak değil, hapşırmak. Hapşı. Oradan aklınıza gelsin. Hapşurmak yanlış. Hapşırmak olacak. Herhalde değil, her halde. Doğrusu bu. Her halde. Şoför yanlış. Yanlış. Şoför olacak. Şoför. Müteahhit değil, müteahhit. Müteahhit şeklinde dört hece olacak. Yaya geçiti değil. Bakın burada ünsüz yumuşaması olacak. Yaya geçidi şeklinde olacak. Yaya geçiti değil, yaya geçidi. Ünvan yanlış. Unvan. U harfiyle arkadaşlar. Ünvan değil, unvan. Koleksiyon değil, koleksiyon. Bir de çift L olmayacak. Tek L var. Bir de siyon derken i sesi olacak. Koleksiyon. Erezyon yanlış arkadaşlar. Doğrusu erozyon. E ikinci hecesinde O var. E değil. Erozyon. Beğenmek Y ile değil, yumuşak G ile yine yanlış harf kullanımı ile ilgili yazım yanlışı. Beğenmek yumuşak G ile olacak. Seyahat değil, seyahat. Seyahat. Eşortman değil, doğrusu eşofman olacak arkadaşlar. Evet. Şimdi bu konu ile ilgili etkinliklerimize bakalım. Evet, sözcüklerin doğru yazılışlarını yazım kılavuzundan öğreniriz. Aşağıdaki tabloda yanlış yazılan sözcükler verilmiştir. Sözcüklerin doğru yazılışlarını yazım kılavuzundan bularak yazınız demiş. Biz direkt cevaplarını yazacağız. Şimdi burada yapılan yazım yanlışları gruplara ayrılmış. Söylendiği gibi yazma şeklinde yapılan yanlışlar var. Şoför deriz ama doğrusu nedir arkadaşlar? Şoför şeklindedir. Matematik değildir. Matematiktir doğrusu. Matematik. Büskivit değil, büskivi şeklinde, bisküvi şeklinde olacak arkadaşlar. Program değil, yumuşak G ile değil, doğrusu program olacak G harfiyle. Gazete değil, gazete şeklinde söyleriz, telaffuz ederiz ama gazete diye yazılmaz. Gazete olacak.
Eksik veya fazla harf kullanımıyla ilgili yapılan yanlışlara bir göz atalım. Kılavuz derken kılavuz, bakın burada I harfi olmayacak. Kılavuz doğrusu kılavuz. Yani I harfi olacak. Elektrik derken elektrik derken elektrik şeklinde yine elektrik. Burada I harfi olmayacak. Fazla harf kullanılmış. Doğrusu elektrik olacak. Spor derken de yine I harfi olmayacak. Spor tek hecedir. Dilimize yabancı dillerden girmiştir. Tren derken de yine I harfi olmayacak. Tren olacak. Yalınız değil, yalnız. Şurada I harfi olmayacak. Yalnız iki hece olacak. Devam edelim. Harflerin yerlerini karıştırmayla ilgili yapılan yanlışlar var. Kirbit değil, kibrit. R ile B harfleri yer değiştirecek. Kibrit. Yalnız değil, yalnız olacak. Yanlış değil, yanlış. Yanmaktan aklımıza gelecek demiştik. Tiskinti değil, tiskinti. Tiskinmek değil, tiksinti. S harfi sonra gelecek. K harfi önce gelecek. Tiksinti. Kiprik değil, doğrusu kirpik olacak. Kirden aklımıza gelsin demiştik. Kirpik. Burada yine yanlış yazmış arkadaşlar. Kirpik olacak bu. Kirpik. Dinozor değil, dinozor olacak. Dino, dinozor. Herkes S sesiyle bitecek. Bunlar da yanlış harf kullanımıyla ilgili yapılan yazım yanlışları. Şemsiye değil, şemsiye. Şurada Ş yerine S harfi kullanılacak. Eğlence derken yumuşak G ile eğlence. Ahçı değil, doğrusu aşçı olacak. Burada yanlış harf kullanımıyla ilgili yanlıştır. Ayrı yazılması gereken, gereken ama bitişik yazılan kelimeler var. Onlara bakalım. Her şey ne demiştik? Şey kelimesi her zaman ayrı yazılır. Her şey bakın ayrı yazılacak. Art arda derken de yine bu bir arkadaşlar ikilemedir. İkilemeler ayrı yazılır. Ard arda şeklinde, bir de T harfiyle olmayacak. Ard arda. Art arda. Evet, T harfiyle olacak. Yanlış söyledim. Bir şey derken de şey kelimesi ayrı olacak. Bir şey. Pek çok derken de pek ve çok kelimeleri ayrı olacak. Terk etmek derken yine terk etmek ayrı yazılacak. Bitişik yazılması gereken ama ayrı yazılan kelimeler var. Onların da yazım yanlışlarına bakalım. Hiçbiri arkadaşlar, oysa ki, madem ki, hiçbiri, bunlar kalıplaşmıştır, bitişik yazılırlar.
Hiçbiri bitişik yazılacak. Sanki, yine sanki kelimesi de bitişik yazılacak. Vazgeçmek, artık bakın bu kalıplaşmıştır. Vazgeçmek. Ayrı ayrı anlamlarda vaz ve geçmek kelimeleri birleşmiş, anlamca kalıplaşmış. Vazgeçmek bir anlam bütünlüğü oluşturmuştur. Bu bitişik yazılacak. Yılbaşı da yine aynı şekilde yıl ve baş kelimeleri anlamca kaynaşmış, yeni bir anlam oluşturmuş. Yılbaşı kelimesi de bitişik yazılır. Gözyaşı kelimesi de aynı şekilde göz ve yaşı kelimeleri birleşmiş, anlamca kaynaşarak yeni bir anlam oluşturmuş. Gözyaşı anlamını oluşturmuş. Dolayısıyla bu da bitişik yazılacak. Evet arkadaşlar, şimdi yazım kurallarından büyük harflerin kullanıldığı yerleri tanıyacağız. Cümleler büyük harfle başlar. En bildiğiniz gibi. Elindeki kitabı bize tanıttı derken bakın elindeki derken E büyük harfle yazılmış. Kapıyı altmış yaşlarında bir teyze açtı derken cümle yine büyük harfle başlamış oldu. İkinci kullanıldığı yer büyük harflerin cümle içinde başkasından aktarılan ve tırnak içine alınan cümleler büyük harfle başlar. Örneğimize bakalım. Babam kardeşime seslendi. İki nokta üst üste bakın söylüyor. Babam konuşuyor. Tırnak içerisinde babamın sözleri. Ayşe gelirken bıçakla çatal da getir. Bakın burada tırnak içerisindeki ifadenin ilk harfi büyük harfle başlıyor. Sabri Bey konuşuyor. Bakın iki nokta üst üste tırnak içerisinde Sabri Bey'in söylediği. Sabah erkenden yola çıkalım dedi derken burada sabah erkenden derken sabahın S'si büyük harfle yazılmış. Öbür kullanıldığı yer büyük harflerin iki noktadan sonra gelen cümleler büyük harfle başlar. Buraya dikkat ediyoruz arkadaşlar. İki noktadan sonra gelen her kelime büyük harfle başlamaz. İki noktadan sonra gelen cümleler büyük harfle başlar. Ancak iki noktadan sonra cümle niteliğinde olmayan örnekler sıralandığında bu örnekler büyük harfle başlamaz. Şimdi örneklerimize bakalım. Size tavsiyem şu. İki nokta üst üste bakın tavsiyesini söyleyecek. Her zaman düzenli çalışın. Bu bir cümledir. Cümle olduğu için bu örnekte iki noktadan sonra gelen kısım bir cümle olduğu için büyük harfle başlamıştır. İkinci örneğimize bakalım. Rafta ne yok ki? Konserveler, şekerler, kutular. Bakın bunlar bir cümle niteliğinde değil. Bu örnekte ise iki noktadan sonra gelen kısım cümle niteliği taşımadığı için küçük harfle başlamıştır. Umarım anlamışsınızdır. İki noktadan sonra cümle ise yazılan gelen büyük harfle başlar. Cümle niteliğinde değilse küçük harfle başlar.
Dizeler genellikle, yani şiirlerin her dizesi genellikle büyük harfle başlar. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor derken burada vurulup ve bir hilal uğruna derken V ve B kelime, B kelimelerini ilk harfleri vurulup ve bir kelimelerini ilk harfleri olan V ve B harfleri büyük harfle başlamış. Dizeler, şiirlerde dizeler ilk harfleri büyük başlar. Başka kullanıldığı yer özel adlar büyük harfle başlar. Kişi adları ve soyadları yine büyük harfle başlar. Arkadaşlar burada kalacağız. Özel adların e, yazılışları ile ilgili özel kuralları yarın bir sonraki dersimizde inceleyeceğiz. Onlarla ilgili etkinlikleri ayrı yapacağız. Şimdi biz cümlenin büyük harfle başladığı ya da e, büyük harfle başlayan kelimeleri nerede büyük harfle başlanır onları gördük. Şimdi bununla ilgili çalışmamızı yapacağız. Evet, cümle büyük harfle başlar dedik. Şimdi metnimizi okuyacağız. Büyük harfle başlaması gereken sözcüklerin altını çizeceğiz. Metnimizi dinleyelim.
Ali okula giderken korkudan çiçeklerin arasına saklanan bir kedi yavrusu görmüş. Kedinin bu haline çok üzülmüş. Fakat okula gittiği için kediyi yanına alamazmış. Kediyi orada bırakmak da istemiyormuş. Kediyi yavaşça alıp çantasının içine koymuş. Çantanın içinden "Çok teşekkür ederim" diyen sesi duyunca şaşkınlık içinde çantayı yere bırakmış. "Ah, ne yapıyorsun küçük? Biraz dikkatli olur musun lütfen?" diye devam etmiş kedi. Ali şaşkınlıkla "Sen konuşabiliyor musun?" demiş.
Evet, şurada yanlışlık yaptım. Şu diye olmayacak arkadaşlar. Diye büyük olmayacak. Şimdi bakın altını çizdiğim yerler büyük harfle başlayacak. Ali cümleye büyük harfle başlıyoruz. Tamam. Okula giderken korkudan çiçeklerin arasına saklanan bir kedi yavrusu görmüş. Cümle bitti. Yeni cümleye büyük harfle başlayacağız. Kedinin bu haline çok üzülmüş. Fakat okula gittiği için kediyi yanına alamazmış. Cümle bitti. Yeni başlayan cümleye büyük harfle başladık. Kediyi orada bırakmak da istemiyormuş. Cümle tamamlandı. Yine büyük harfle başladı. Kediyi yavaşça alıp çantasının içine koymuş. Yeni cümleye büyük harfle başlayacağız. Çantanın içinden bakın ne demiştik? Tırnak içerisindeki ifadeler, alıntıların ilk harfi büyük harfle yazılır. Çok teşekkür ederim diyen sesi duyunca bakın burada bu tırnak içerisindeki ifadeden sonra cümle devam ediyor. Çantanın içinden nokta nokta diyen derken buradaki diyen büyük harfle başlamayacak arkadaşlar. Bunu yanıl, yanılmayın. Diyen sesi duyunca şaşkınlık içinde çantayı yere bırakmış. Cümle tamamlandı. Yine konuşma var ama bir cümle tamamlandı. Yeni cümleye de başlıyor aynı zamanda. Büyük harf burada da olacak. Ah, ne yapıyorsun küçük?
Bakın ah şurada da olacak arkadaşlar. Ah cümle tamamlandı, burada da bir ünlem ifadesi. Ünlem işaretinden sonra, soru işaretinden sonra muhakkak üç noktadan sonra muhakkak büyük harfle başlanır. Tekrar ediyorum. Nokta, soru işareti, ünlem işareti, üç nokta. Bunlardan sonra hep büyük harfle başlanır. Bakın ah virgül olsaydı ne, burada N harfi küçük olmayacaktı ama ah ünlem işaretiyle tamamlanmış. Burada N ifadesi de büyük harfle başlayacak. Yapıyorsun küçük. Burada devam ediyor cümle. Biraz dikkatli olur musun lütfen? Bakın burada da yine biraz ne olacak arkadaşlar? Büyük harfle başlayacak. Çünkü soru işaretinden sonra gelen soru işareti cümlenin sonuna konur. Yeni başlayan cümlede büyük harfle başlayacak. Biraz dikkatli olur musun lütfen diye devam etmiş kedi. Burada şu diye devam ediyor arkadaşlar. Cümlenin devamı. Ali, burada Ali'nin A'sı büyük olacak. Ali şaşkınlıkla sen konuşabiliyor musun? Bakın tırnak içerisindeki ifade yine büyük harfle başlayacak. Bu metinde büyük harfle yazılmayıp büyük harfle yazılması gereken kelimeleri tespit ettik. İkinci etkinliğimize bakalım. Aşağıdaki aşağıdaki metinlerde eksik bırakılan harfleri yazım kurallarına dikkat ederek kutulara yazınız demiş.
Geçen yaz,
Metni dinleyelim.
geçen yaz kuzenlerimle birlikte köye gittik. Yaşlı çam ağaçlarının arasında ahşap evlerle oluşmuştu bizim köy. Köyün girişinde ince bir çay akar. Genellikle birkaç küçük çocuk oynar etrafında. Ben de o çocuklar gibi küçükken hep burada oynardım.
Evet, geçen yaz derken burada G harfi büyük olacak. Yaz, geçen yaz kuzenlerimle birlikte köye gittik. Yaşlı Y harfi olacak. Çam ağaçlarının arasında ahşap evlerle oluşmuştu bizim köy. Köyün girişinde burada K büyük harfli olacak. Köyün girişinde ince bir çay akar. Genellikle birkaç küçük çocuk oynar etrafında. Ben de derken burada B büyük olacak. Ben de o çocuklar gibi küçükken hep burada oynardım. Evet, cümleler büyük harfle başladı. İkinci etkinliğimize bakalım. Yine dinliyoruz.
Ülkemizdeki kitap satışları Avrupa ülkelerinin neredeyse beşte biri kadar. Ülkemizdeki kitap satışları Avrupa ülkelerinin neredeyse beşte biri kadar. Bu da okur yazar oranının Avrupa ülkelerinden düşük olduğunu gösteriyor. Kitap okumama sebeplerinden biri olarak pahalı oluşundan bahsederler. Oysaki yanı başlarındaki kütüphaneleri görmezler.
Evet, burada da cümlelerde eksik bırakılan harfleri tamamladık. Cümlelere büyük harfle başladık.
Üçüncü etkinliğimize bakalım. Aşağıdaki metinde sözcüklerin başına gelmesi gereken harfleri boyayınız. Yani büyük harf mi küçük harf mi şeklinde yapacağız. Eğer cümlenin başındaysa tamamlanmış cümlenin sonrasında gelen bir kelimenin ilk harfi ise büyük harfle, cümlenin ortasındaysa küçük harfle olacak. Ve dinleyelim.
Her gün o kadar çok teknolojik ürün kullanıyoruz ki bu ürünlerin hayatımıza ne zaman ve nasıl girdiğini unutuyoruz. Ürünler sürekli yenilenip gelişiyor. Bu gelişmeyi takip bile edemiyoruz. Çok kısa bir süre içinde kullandığımız bu ürünlerin modeli eskiyecek.
Evet, baktığımız zaman her gün burada ne olacak arkadaşlar? Büyük harfle olacak. Şurada bakın büyük harfle. Her gün o kadar çok teknoloji ürün, teknolojik ürün kullanıyoruz ki derken bu cümlenin ortasında bu küçük olacak. Cümle tamamlandı. Bakın üç noktadan sonra yeni cümleye büyük harfle başlarız. üç nokta, ünlem işareti, soru işareti, noktadan sonra büyük harfle başlanır. Bu ürünlerin hayatımıza ne zaman devam ediyor? Bakın cümlenin ortası burası küçük harfle. Ne zaman ve nasıl girdiğini unutuyoruz. Burada da cümlenin ortası küçük harfle. Ürünler bakın cümle tamamlandı, noktadan sonra büyük harfle başlayacağız. Ürünler sürekli yenilenip gelişiyor. Tamamlandı cümle. Yine büyük harfle başlayacağız. Bu gelişmeyi takip bile edemiyoruz. Cümle tamamlandı. Yeni cümleye büyük harfle başlayacağız. Çok kısa bir süre içinde kullandığımız bu ürünlerin modeli eskiyecek derken şurada kullandığımızın ilk harfi küçük olacak çünkü cümlenin ortasında. Bu ürünlerin modeli eskiyecek derken de E harfi yine küçük olacak. Bu şekilde yazım imla kuralları ile ilgili iki etkinliğimizi tamamlamış olduk. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.